Bilgi burada. Sesli Bilgiler T R. Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R Teknik kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda görmüş olduğunuz bir adet ocağımız var. Evlerde kullandığınız ocaklar da bu şekilde olabilir. Altı fırın üstü ocak da olabilir. Set üstü ocak veya ankastre de olabilir. Genel olarak kullandığınız ocaklarda arkadaşlar e, herhangi bir şey pişirirken veyahut da bir temizlik yaptınız, e, herhangi bir sprey, herhangi bir ilaç sıktınız. E, bu işlemden sonra ya da üzerine bir şey taştıktan, aktıktan sonra şayet şu şekilde ateşleme otomatik kendi kendine basıyorsa, yani sürekli çıt çıt yapıyorsa ocağınız, manyota sürekli ateşliyor demektir. Yani bu şekilde eğer ki sürekli çatır çatır ocağınızdan ses gelmeye başladıysa bu ya ıslaktan kaynaklıdır, üzerine bir şey taştıysa, ocağınızın üstünde bir şey pişerken çay olur, yemek olur vesaire. Eğer ki taştıysa ve bu ocağın iç kısmına, özellikle muslukların bulunduğu, yani şu e, ocağa yaktığınız düğmelerin olduğu kısma aktıysa bununla alakalı olarak ıslaktan kaynaklı kısa devre olabilir ve sürekli bu şekilde çat çat ses gelebilir. Yani şu. Bu ses kesilmeden eğer ki sürekli gelirse bu sebep birinci sebep olabilir. Bir diğer sebep zamanla, kullanımla alakalı olarak şu muslukların yine arka tarafında bu ateşlemeyi yapan manyotanın pimleri veya bastığınızda iletkenlik sağlayan düğmeler diye tarif edebileceğim parçalar var arkadaşlar. Bu parçalarda yağ birikintisi veya yemeklerin e, akmasıyla oluşabilecek e, krem veyahut da işte gres yağı diye tabir edebileceğimiz şekilde birikintiler olabiliyor. Onlar olduğu zaman da düğmeye siz basmasanız dahi düğmeye basmışsınız gibi e, ateşlemeyi sürekli yapabiliyor. Veyahut da bir diğer e, sebep ise manyotanın arızalı olmasından kaynaklanabilir. Yani ateşleyen, o çıt çıt sesi yapan manyota dediğimiz parçanın arızasından olabilir. Peki kendiniz neler yapabilirsiniz bu arızalar veyahut da e, bu arızaların çözümleri için arkadaşlar? İlk yapmanız gereken, olur da üzerine bir şey taştıysa ocağınızın herhangi bir su aktı veya temizlik yaptınız, temizlikten sonra böyle bir sorunla karşılaştıysanız ilk yapacağınız işlem ocağınızı elektrikten, fişini prizden çekin. Ortalama olarak yirmi dört saatle kırk sekiz saat kurumaya bırakın. Yani ıslahın ne zaman kuruyacağını bulunduğu ocağın bulunduğu, fırının bulunduğu ortama göre siz tahmin edersiniz. Eğer ki çok soğuk bir yerse biraz daha geç kuruyacaktır. Çok sıcak bir ortamsa daha çabuk kuruyacaktır. Dolayısıyla ilk yapmanız gereken cihazı fişten çekip bir yirmi dört saatle kırk sekiz saat arası kurumaya bırakın. Daha sonra tekrar taktığınızda yine bu şekilde ateşleme devam ediyorsa yapacağınız, ocakların hepsinde bu düğmeler çıkmayabilir ama eğer ki Bosch'un böyle bir ocağıysa veya Bosch, Siemens, Profilo, Arçelik, Beko'ların yine büyük çoğunluğu yeni modellerde düğmeyi çıkarmak için yapacağınız işlem şudur arkadaşlar. Düğmenin şu dibinde e, herhangi bir sayıların veyahut da ateş işaretinin olduğu plastik olur ya da bunun gibi düz bir plastik olur. Bunu herhangi bir bıçak yardımıyla ya da elinizle şöyle ayıracaksınız. Bakın şu an geldi.
Bunu ayırdıktan sonra düğmeyi öne doğru asılacaksınız arkadaşlar. Şu şekilde düğme yerinden çıkacak. Bunların bazıları bu şekilde tüm çıkar, bazıları yay vesaire olur, içinde dağılabilir. Sökerken temkinli olarak sökün. Bazıları da yerinden çıkmayabilir. Eğer çıkmayan modelse çok zorlamayın, çok asılmayın. Yani bu şekilde hafif şu arkaya asıldığınızda, eğer ki ön tarafa doğru ayrılıyorsa bundaki gibi asıldığınızda gelecektir. Bunu bu şekilde yerinden çıkardıktan sonra arkadaşlar yapacağınız işlem şu arkada görmüş olduğunuz bakın kahverengi e, boğazda bir e, plastik malzeme göreceksiniz. Yani bu plastiğin rengi bazılarında bu şekilde kahverengi, bazılarında siyah olabilir. Elinizde V D kırk dediğimiz pas çözücü sprey varsa buraya ondan sıkabilirsiniz. Eğer ki ilk yöntemi denediniz, düzelmedi. Yani beklettikten sonra, kuruttuktan sonra yine otomatik ateşleme yapıyorsa bunların dibine her düğmeyi sökeceksiniz bu arada. Yani dört tane ocak var. Ocakları sökeceksiniz. Elektrikle çalışanları sökmeyeceksiniz. Yani elektrik fırını veyahut da üzerinde taş olup da rezistansla ısıtan bir göz varsa onların düğmelerini oynamıyorsunuz. Sadece gaz yakan, yani gazı açtığınız dört tane üç tane ocağa göre düğme vardır. Bunları söküyorsunuz ve hepsinin şu gördüğünüz kahverengi plastiğin dibine bolca kontak sprey V D kırk diye geçer. Bunun değişik markaları var. E, elinizde varsa veya yoksa herhangi bir e, konu komşu veyahut da marketten temin edip bunun dibine sıkarsınız. Onun herhangi bir zararı yok ama çok abartıda sıkmayın. Akacaktır fazla sıkarsanız sacından içeriye, fırının içine vesaire. Dolayısıyla onunla sıkıp belli bir müddet bekledikten sonra, o ilacı sıktıktan sonra ortalama olarak bir 1-iki saat beklemeniz, şayet orada bir takılma varsa yağdan veyahut da pislikten kaynaklı düzeltecektir o spreyde. Yine düzelme olmuyor. Yine ateşleme devam ediyorsa, kendi kendine çakmak çakıyorsa fırının, o zaman fırının servisinden veyahut da Konya içerisindeyseniz numaramızdan ulaşırsanız gelip bakabiliriz. Eğer bu dediğimiz yöntemler düzeltmiyorsa mutlaka bir kısa devre veyahut da bir arıza olma durumu vardır ocağın veya fırının içi kısmında. E, iç kısmını da kendiniz yapamayabilirsiniz. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Video harici bilgi için lütfen Konya dışı aramayalım. Çünkü görmeden, cihazı gelip sökmeden videoda söylediğimiz bilgi dışında bilgi veremiyoruz. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.